Merhabalar, KimyaElbistan kanalına hoş geldiniz. Ee, bu videoda ders takip çizelgesi kullanımını anlatacağım. Arkadaşlar başlangıçta söyleyeyim, bu videonun altındaki açıklamalar kısmına şu anki görmüş olduğunuz Excell dosyasını link olarak paylaşacağım. Oradan temin edebilirsiniz. Şimdi gelelim bu e, link ne işe yarıyor, bu Excell dosyası, bunu biraz açıklayalım. E, kendi başınıza bütün e, T Y T ve A Y T konularınızı takip edebilme adına geliştirilmiş bir çizelgedir bu. Ee, burada T Y T ve A Y T'nin şu anki iki bin on sekiz sınav müfredatına uygun konuların hepsini ben tek tek girdim. Ee, peki siz burada ne yapacaksınız? Arkadaşlar yapmanız gereken şey şu. Yukarıdaki artı işaretine bastığınız zaman o dersin konuları açılır. Şu anki biz T Y T sayfasındayız. Ee, bunu tıkladığınız bilgisayarda Excell dosyası olarak açtınız. T Y T karşınıza çıktı bu şekilde. Artıya bastığınızda o dersin konuları çıkar. Matematik diyor. T Y T matematik konuları. Burada görürsünüz. Bitirdiğiniz konulara bir, e, bitirmediğiniz konularda sıfır yaptığınız zaman otomatikman kendilerini renklendirecektir. Mesela bitirmemişiz, sıfır yazmışız. bir yaptığımız zaman yeşil olur. Böylece e, bitirdiğiniz ve bitirmediğiniz konuları çok kolay bir şekilde takip edebilirsiniz. Aynı şey geometri dersi için de geçerli. Artıya bastığınızda açılır. Bitirdiklerinize bir, bitirmediklerinize sıfır yapıyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bu yeterli sizin için. E, yine eksiye bastığınızda ise o sayfa kapanır. E, fizik ve kimya için de aynı şeyler geçerli. T Y T böyle. Gelelim Y K S. Gördüğünüz gibi kullanımı çok basit. Anlatırken tek yapmanız gereken artıya basıp açıyorsunuz. Bitirenlere bir, bitirmeyenlere sıfır. Hocam iki defa bitirdim, iki yazarsam ne olur? O zaman farklı renkler ortaya çıkar. O yüzden sadece bir, bir sıfır kullanmanızı tavsiye ediyorum. E, çünkü bu renk çizelgesine göre hazırladım. Sayılar arttıkça bunları çeşit çeşit renklendirecektir. Ee, böyle de aklınıza bulunsun. Ben sadece bir sıfırı kullanıyorum. Siz de bunu kullanabilirsiniz. Tabi isteğinize bağlı. Ee, bu da Y K S konuları aynı şekilde ben kimyager olduğumdan dolayı kimyayı açayım. Ee, kimya konuları arkadaşlar bitirenler böylece görmüş oluyorsunuz. Ee, gelelim bunun haricinde denemelerinizi de tabii ki takip edebilirsiniz. Tek yapmanız gereken şurada deneme bir yazıyor. Bakın B sütununda. Deneme bir yazan yere girmiş olduğunuz denemede e, Türkçe, sosyal, matematik, fen, T Y T doğru ve yanlışlarınızı yapıyorsunuz. Otomatik olarak e, şeyinizi hesaplıyor bu. Netinizi hesaplıyor. Mesela on beşe dört diyelim. Gördüğünüz gibi on dört oldu. Ve netinizi hesaplayınca bunu direkt grafiğe aktarıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada hemen Türkçe on dört net olarak çizmiş oldu. Aynı şekilde e, diğer on denemeye de böyle girerseniz e, sizin için güzel bir grafik ortaya çıkacak. Mesela şuralar sıfır. Dolduralım. Burayı da dolduralım. Şu yedinci denemeye koyalım mesela. Ne diyelim? yirmi üçe e, sekiz olsun. Şurası da on üçe bir olsun. Burası da yirmi ikiye dört olsun. Gördüğünüz gibi hemen grafiği burada çizmiş oldu. Hocam ben sadece grafiği görmek istiyorum diyorsanız e, şurada bu girmiş olduğunuz veriler doğrultusunda direkt grafiğe aktaracaktır. Türkçe'ye biz girdik. Türkçe'ye açtığımız zaman baktığınız gibi diğer taraftaki aynı grafiği burada da görebilirsiniz. Bu ne işinize yarayacak? İşte çalıştığınız şeylerin, denemelerin sonucunu daha net görebilme, işte artıyor muyum, düşüyor muyum bu derste? Buna göre kendi analizini yapma fırsatı verecek. Yani kendi kendinize yetebilmeyi sağlamak aslında bu grafiğin amacı. Başkalarından yardım alma imkanınız yoksa kendi kendinizi takip edin diye hazırladım arkadaşlar bunu. Bundan tek bir beklentim Allah razı olsun demeniz yeterli ki istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Başka bir amacım yok. Sizlerle paylaşıyorum bunları. Veya öğretmenler için de bir öğrencinizi takip etmek istiyorsanız burada takip edebilirsiniz bu şekilde. E ben bundan birden fazla almak istiyorum diyorsunuz. İstediğiniz kadar kopyalayıp istediğiniz kadar çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Olay bundan ibaret. E, aynı şekilde A Y T grafikleri de var. E, mesela kimya sıfır sıfır demiş. Burada kimyada A Y T netlerine girelim. Bakalım grafiğimiz nasıl oluyor. E, kaç? sekiz net olsun, yedi net olsun, e, üç net olsun, dokuz net olsun, dört, e, dört net olsun. Bakın netleri girdim. Yani doğru sayılar yanlış girmediğimi direkt net olarak algılıyor. Baktığımız zaman kimya, e, kimya grafiğimiz bize çizilmiş oldu. E, bizim en fazla on üç yapabildiğinizden dolayı e, A Y T kimyada şuraya bir tane tab nokta koyalım. on üç olsun. on dört yazdım. on üç oldu. Şu şekilde on üçe göre nerede olduğunuzu böylece e, görebilirsiniz. Ah, niye görmedik? Hop. Ee, dur bir dakika. Şimdi görür. Tamam mı arkadaşlar? Bu düzeltmeyi de yapmış olduk. Ee, bu düzeltme yapıp da size vereyim. Olay bundan ibaret. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Çok fazla uzun tutmayacağım. Ee, kullanarak keyfini yaşayabilirsiniz. Ee, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.